Kahramanmaraş'ta polis ekipleri tarafından son bir hafta içerisinde gerçekleştirilen denetim ve çalışmalar sırasında 115 kişi yakalandı. Kahramanmaraş Emniyet Müdürlüğü tarafından kent genelinde son bir hafta içerisinde gerçekleştirilen operasyonel faaliyetlerde çeşitli suçlardan arama kararı bulunan 86 şahıs ile uyuşturucu madde ticareti yapan 7 şahıs olmak üzere toplamda 115 kişi yakalandı ve adli makamlara sevk edildi. Bu kapsamda 59 şahıs tutuklanarak cezaevine gönderildi. Operasyonlar sırasında uyuşturucu madde ve türevleri ele geçirilirken ayrıca 9 adet ruhsatsız tabanca ve 1 adet ruhsatsız av tüfeği ele geçirildi.
Oraya baktım komiserim.
Trafik ekiplerinin yaptığı denetimler sonucunda trafik güvenliğini olumsuz etkileyen ve gürültü kirliliğine sebep olan 167 araca yüksek sesle müzik dinlemekten ve 44 araca abartı egzozdan işlem yapıldı.